Değerli dava ve yol arkadaşlarım, deprem şehitlerimizi Fatihalarla yad ettik. 31 Mart şimdiden Şanlıurfa için, Türkiye için hayırlı olsun. 31 Mart'a hazır mıyız? Kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Şimdi inşallah kapalı spor salonunda konuşmamızı yapacağız ve şu kalan süre içerisinde ben inanıyorum ki Şanlıurfa şanlı bir geçiş yapacak. Bütün oyunları bozmaya var mıyız? Bütün hesapları alt üst etmeye var mıyız? Birliğimizi, beraberliğimizi inşallah devam ettirmeye var mıyız? Yerel yönetimlerde de inşallah merkezi yönetim olarak yerel yönetimimizle el ele verecek ve Zeynel Abidin kardeşimizle beraber Ankara el ele vererek bu yolda yürüyeceğiz. İlçe belediyelerimizle beraber el ele verecek, İnşallah emin adımlarla yürüyeceğiz. Sakın ha oyunlara gelmeyelim. Biz oyunları bozarak geldik. 21 senedir, 21 senedir hep burada bu hizmetleri verdik, veriyoruz ve bundan sonra da vermeye devam edeceğiz. İnşallah bugün tabii adayları açıklayacağız. Ama daha sonra mitingimizi yapmaya geleceğim. Çünkü Şanlıurfa'ya bu da yaraşır. Burada bir miting yapmadan final olmaz.
İçin, yeniden istiklal için.
Hesabi olmayın, hasbi olun. Biz de hesabi olmadık, hasbi olduk, çok şeyler yaptık. Şanlıurfa artık eski Şanlıurfa değil. Şanlıurfa çok değişti. Gerçek bir büyük şehir oldu. Yollar, kavşaklar, meydanlar, parklar, gençlik merkezleri, kadın destek merkezleri, spor alanları, ışıklandırmalar, arıtma tesisleri, su şebekeleri, uydu kentler, bine yakın sıfır araç, alt ve üst yapılar, neler neler. Velhasıl Şanlıurfa halkının her talebi bizim projemiz oldu ve gerçekleştirdik. İnşallah bu ikinci dönem yarım kalan projelerimizi gerçekleştirip yeni projelerimiz ile Şanlıurfa'yı şaha kaldıracağız. 31 Mart akşamı Cumhurbaşkanımıza en büyük hediyemiz Cumhur İttifakı'nın 13 belediyesini ve Büyükşehir Belediyesi'ni büyük farkla kazanmak olacaktır.
Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, ilçe belediye başkan adaylarımız Şanlıurfa'mız için hayırlı olsun, uğurlu olsun. İnşallah Cumhurbaşkanımız birazdan salonumuzu teşrif edecekler. Adaylarımızı bir bir sizlerle tanıştıracaklar, tanıtacaklar ve Şanlıurfa'mız için yeni bir yolculuğa daha güçlü bir iradeyle çıkmanın tam da zamanıdır diyoruz. Şanlıurfa'da yapacak daha çok işimiz var. Şanlıurfa'da hayata geçirecek daha çok projemiz var. Şanlıurfa'nın karşılanacak daha nice ihtiyaçları var. Durmak yok. Gece gündüz çalışarak yolumuza daha güçlü devam edeceğiz.
Kapılarını beraberce açmaya var mıyız? Büyük ve güçlü Türkiye vizyonumuza sıkı sıkıya sahip çıkmaya var mıyız? İşte bizim gönlümüzün sultanı Şanlıurfa budur. Cumhur İttifakı yerli ve milli zeminde yürüttüğü mücadeleyle bu konuda ülkemiz siyasi birikimine çok önemli katkılar sağlıyor. Rabbimin inayetiyle 31 Mart seçimlerinde Şanlıurfa başta olmak üzere şehirlerimizin tamamında alacağımız neticeyle milletimize layık olduğu eser ve hizmetleri vermeyi sürdüreceğiz. Bugün açıklayacağımız belediye başkan adaylarımızdan ve teşkilatımızdan beklentimiz bu sorumluluk duygusuyla çalışarak Şanlıurfa'da Cumhur İttifakı bayrağını firesiz bir şekilde yükseltmeye var mıyız? Var mıyız? Bu duygularla birlikte rahmet ayrılıkta azap vardır. İlahi mesajı hatırlatarak bir kez daha sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Dün gece Leyle-i Mirac'ı kutladık. Rabbim Leyle-i Mirac'ın bizlere verdiği o güçle bu yolda yürümeyi nasip etsin. Şimdi ilçe belediye başkan adaylarımızın tanıtımına geçiyorum. Hazır mıyız? İl başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Akçakale Belediye Başkan adayımız Abdülhakim Ayhan.
Hayırlı olsun. Bilecik Belediye Başkan adayımız Mahmut Birkelam. Bozova Belediye Başkan adayımız Suphi Aksoy. Eyyubiye Belediye Başkan adayımız Mehmet Kuş. Halfeti Belediye Başkan adayımız Şeref Albayrak. Haliliye Belediye Başkan adayımız Mehmet Canpolat. Cumhur İttifakı Belediye Başkan adayımız Mahmut Özyavuz.
Harran Mahmut Özyavuz.
Hilvan Belediye Başkan adayımız Aslan Ali Bayık.
Metin Baydilli.
Evet, geldik Siverek'e. Maşallah. Bu ne coşku maşallah. Barakallah, hayyakallah. Siverek Belediye Başkan adayımız Ali Murat Bucak. Son adayımız Viranşehir Belediye Başkan adayımız Salih Ekinci.
İşte Türkiye sevdalısı lider, işte hazırız ve kararlıyız diyen Şanlıurfa'nın ilçe belediye başkan adayları ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Zeynel Abidin Beyazgül.